Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Trabzonspor, TUPRS, LIDFA, TEZOL ve Otto Holding'in analizini yapacağız. Ondan önce endeksin durumuna bakalım. Dünkü sert satıştan sonra ne durumda? Şimdi 4 saatlik periyotta endeksi takip ederken bakın öncelikle Fisher'ın ve MACD'nin yaklaşık endeks 2040'lı 2050'li seviyelerdeyken artık negatif uyumsuzluk yaptığını, ikili tepe görüntüsü oluşturduğunu görüyoruz. Bu saatten sonra zaten endekste sert satışlar geldi. King Kong'a baktığımızda King Kong bize yaklaşık 2088 seviyesinde sat sinyalini vermişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu seviyeden sonra zaten sert düşüşlerin geldiğini görüyoruz. 4 saatlik periyotta King Kong tekrardan al vermeden işleme girmek risklidir. İlk dikkat etmeniz gereken parametre budur endeks için. Girilmeli mi diye soran arkadaşlar için 4 saatlik periyotta al sinyalini göreceğiz. Tabii ki aynı zamanda Fisher'da ve MACD'de de bir pozitif uyumsuzluk, bir dip oluşumu gördükten sonra kademeli olarak işleme girilebilir. Bu sinyalleri, bu pozitifliği görmeden işleme girmek risklidir endekste. Trabzon'a baktığımızda bakın Trabzon'un şurada tepedeki satışında bize yaklaşık 6.90'larda sattırdıktan sonra dip kısımda 6 TL seviyesinden tekrardan aldırıyor ve yukarılara kadar tırmanıyor 7.70'e kadar. Geri dönüşte tekrardan 7.30'da sattırdıktan sonra şurada tuzak bir al ve sat gelmiş. En son sat sinyali mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 6 TL seviyeleri güçlü bir destektir. Buraya kadar geri çekilirse buradan tepki alma ihtimali olabilir. Tabi Fisher'da ve MACD'de de pozitiflik göreceğiz. Şu an yönünü aşağı çevirdiği için 4 saatliklerde buralarda da negatiflik söz konusu. Şimdi şöyle baktığımızda Trabzon'un genel grafiğini günlük periyotta bakalım. Günlükte zaten Trabzon'un ciddi bir rallisi olduğu için arkadaşlar işleme girmek için çok dikkatli olun. Çünkü 3 liralardan sert bir şekilde 9'lara kadar tırmanıp artık bunun bir dinlenme süreci geçirmesi şart. Yani burada bir çanak da yapsa, bir tobo da yapsa bir süre hani dikine bir çıkış gelme ihtimali zor gibi gözüküyor. Tabi temkinli olarak takip edebilirsiniz. Dediğim gibi şu seviyeler 6 TL seviyeleri güçlü bir destektir. 6 TL'nin altına kırılırsa eğer maksimum dikkatli olun, isteyenler stoplarını çalıştırabilir. Ortalamalara baktığımızda EMA 50'nin dahi altına kırıldığını görüyoruz. 6 TL çok güçlü bir destek. EMA 100 desteği 5.81 ya da 5.80 seviyesi arkadaşlar kesin stop seviyesidir. Bakın burası EMA 100 çok güçlü bir destek. 5.80'in altına sarkarsa burası kesin stop seviyesidir. Ne zaman pozitif trende geçer? Eğer 6.65'lerin üzerine kendini hacimli bir şekilde atmayı başarırsa Trabzon bu sefer pozitif trende geçer. Fisher ve MACD de düzelir. Çünkü ortalama dirençleri söz konusu arkadaşlar. Takip edilmesi gereken seviyeler budur Trabzon'da. <clears throat> Tüpraş'ta da gördüğünüz gibi ikili tepe ve sonrasındaki sert çakılışı görüyorsunuz. King Kong'la baktığımızda King Kong bize bakın düşerken sattırmış, çıkarken aldırmış. Bakın sadece sinyalleri takip etmek bile ciddi kazanç sağlıyor. Şurada sattırdığı seviye 189, şu an 166'ya kadar geri çekilmiş. Aynısını burada da görüyoruz. Fisher ve MACD'de negatiflik söz konusu. Buralarda pozitifliği görmemiz gerekiyor mutlaka. 4 saatlikte EMA 200'e kadar yaklaşmış. Bakın şurası 161 seviyesi güçlü bir destek. EMA 200 desteği 161'e kadar geri çekilirse buradan destek alıp tekrardan tırmanma ihtimali olabilir. Ama bu seviyeyi aşağı kırarsa 161'in altı teknik stop seviyesidir. Tüpraş'ta mutlaka bu seviyeyi takip edin. Aksi halde daha fazla düşüşlere maruz kalabilirsiniz. Yatay destekleri 156 ve 145'te mevcut. Tabi buralara kadar beklemek isterseniz o sizin kararınız. Günlük periyotta baktığımızda zaten Tüpraş'ta sert bir rally var. Bu rally'nin az önce söylediğim gibi Trabzon'daki gibi sindirmesini yapması gerekiyor. Hani dikine bir çıkış beklemiyorum. Orta uzun vadede dinlendikten sonra tekrardan yoluna devam etme potansiyeli yüksek kağıtlardan biri. Lidfa'nın genel grafiğine baktığımızda Lidfa'da 3 liralardan 5,5 lira kadar tırmanmış. Şu an Fisher pozitifte, MACD pozitifte. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde şu an trendin pozitif olduğunu görüyoruz. Son noktası neresidir? Teknik destek seviyesi 4.88. Eğer 4.88'in altına kırılırsa arkadaşlar EMA 9 desteği de 4.66'da istediğiniz ortalamaya stopunuzu koyabilirsiniz. Çünkü bu desteklerin kırılması durumunda son noktası EMA 21'e kadar gelme potansiyeli mevcut. 4.40 seviyesi ama şu an trend pozitif dediğim gibi. Yukarı tırmanırsa yine istediğiniz karlarda stop seviyesi belirleyebilirsiniz %10, %20. Ama olası geri çekilme seviyelerinde en yakın destek 4.88 seviyesi. Bunu da takip etmenizde fayda var. Tezol'da trend negatif, yükselen minör trendinde kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu an beni sat, sat beni diye bağırmış şu seviyelerde, 15'lerde. Bu yüzden maksimum dikkatli olmak lazım. Trendin negatifte olduğunu görüyorum. Eğer pozitife geçecekse ilk etapta
15.05'in üzerine kendini atması gerekiyor. Atmayı başarırsa sonrasında geçilmesi gereken 15.33'lerde ve 15.44'lerde dirençleri var arkadaşlar. Tabii ki hepsinden önemlisi Fisher'ın bir dip oluşumu yapması ve aynı zamanda MACD'de de bir pozitiflik görmemiz gerekiyor hepsinden önce. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda günlük periyotta bulutun altında, parabolik SAR negatif, Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında. Yani tüm parametreler negatifte, sabırla beklemekte fayda var. Şu trendin kırılması bile başlı başına 15.70'lerde stop olmamız gerektiğini bize anlatıyor. Grafiği okumayı mutlaka öğrenmek lazım.
Otto Holding yeni arzlardan 4 saatlikte bakalım. Mumlarda düzensizlik söz konusu. Grafiğini çok anlamlı bir grafiği yok şu an için. Zaten parametreler negatifte. Grafik anlamında bakılabilecek bir şey yok. Sadece rakam olarak söylemek gerekirse 35.90'ların, yani 36'ların mutlaka üzerinde görmemiz gerekiyor. 36'ların üzerine kendini atabilirse bir görüntü görmemiz lazım. Yani bir çanak, bir tobo, bir dip formasyonu, bunları görmeden teknik olarak yorum yapmak çok doğru olmaz. Ama 36 TL'nin üzerine kendini atarsa en azından önünde bir ortalama direnci kalmaz. Yoluna devam eder. Bu tarz firmaların temel verilerini, karlılığını, öz sermayesini vesaire takip etmek çok daha faydalı olacaktır. Bu yüzden şirkete güveniyorsanız kademeli olarak toplayarak orta uzun vadeli yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler ve coinler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analizlerde kullandığımız tüm stratejileri tek tek detaylı olarak eğitimlerde anlatıyoruz. Neler yapmanız gerekiyor, ne zaman alınmalı, ne zaman satılmalı gibi önemli konulara değiniyoruz. DM üzerinden yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.